Dostlar merhabalar. Aralık ayında <laughs> motora binmeye devam. Hava yedi derece. Vallahi aslında kışa göre de iyi gidiyor de denebilir yani şu an her yerin karla kaplı olması lazım. Ama sadece şu dağlarda mağlarda var işte. Başka da bir yerde yok. Bugün öyle bir akşamüstü çıktık. Spora gideceğiz. Öyle size de bir video çıkarayım dedim. Sizde ne var ne yok dostlar? Nasıl gidiyor hayat? Yorumlarda sohbet muhabbet edebiliriz. Instagram'dan yazabilirsiniz bana. Oradan da takipleşebiliriz. Oradan da sohbet muhabbet edebiliriz. Haberiniz olsun. Evet. Her yer atlatma ya. Evet ama hava üşütmüyor dostlar ya. Şöyle sağlam giyindiğiniz zaman gerçekten sağlam giyinince harbiden hiçbir şey olmuyor.
Kış dahi olsa. Hatta ben yani şu havalarda gerçekten daha çok seviyorum. Bunu hep söylüyorum ama. Ya çünkü yazın gerçekten arkadaşlar şu ekipmanları giyince pişiriyor yani. Sıcak. Ama şimdi hani hava soğuk zaten. Zaten böyle giyinmeniz gerekiyor. Üşümemek için. O yüzden rahatsız etmiyor ekipman sizi. Hatta daha iyi. Üşümüyorsunuz. <laughs> Evet. Parmak uçlarım zar zor değiyor ya M V Agusta'da. Bir sağa basıyorum, bir sola basıyorum. Evet. Güzel. Motora da iyice alıştım arkadaşlar. Hani gerçekten böyle elim kolum bir uzvum gibi hissetmeye başladım. Zaten nasıl söyleyeyim? Ee, o hislerle yapılmış bir motosiklet. Hani sizin böyle eliniz, uzvunuz, kolunuz, bacağınız gibi hissetmeniz için üretilmiş sanki. Gerçekten öyle hissettiriyor yani. Şöyle bir iki ay falan üzerine binince, ya tabii bu her motorda belki böyle hissettirebilir ama ya bunda ekstra bir de güven hissi var arkadaşlar. Yani bu elinizi, bacağınızı, kolunuzu kullanırken de kendinizi güvende hissediyorsunuz. Bu öyle bir his. O yüzden makinemden çok memnunum. Tavsiye de ederim herkese. Radar varmış. Burada hep oluyor zaten.
Evet işte şu motosikletin şu kamyonlarla aynı hızla gitmesi gerçekten saçmalık ya. Yani bak doksan dörtle gidiyorum. Mesela al sıkıştım abi, arkadan şey geliyor. E, araba geliyor. Mecbur bak Toros yani. Toros geliyor diye sıkıştım arada. Geçemedim bunu. Ya bir de şu adamların yanından yani hızlı geçmek gerekiyor arkadaşım. Ya bu adamın yanında iki saat böyle tın tın oyalanırsan başına bir iş geliyor yani. Yani fazla bir şey de istemiyoruz ya. En azından otomobiller kadar olsa hani daha rahat edeceğiz. Şöyle şurayı yüz onda yüz yirmide gitmek var. Rahat rahat. En azından yani şu büyük vasıtaları rahat rahat sollayabileceğiz. E şimdi doksan yüz gidiyorsun. Radar var çünkü. <coughs> E böyle olunca da arkadaşlar ne yapalım? Mecbur. Tehlike. Al şu an doksan dokuz yüzle gidiyorum. yüzden sonrası ceza. Umarım düzenlerler bu durumu da. Evet. Radarda orada görüyorsunuz. Ters bir şekilde park etmiş. Evet. Yani. Akşam sürmek de güzel de işte keşke görüş en azından şu kadar olabilse. Şimdi daha da kararacak hava. Görüşümüz otuz metrelere falan düşecek. O da bizim için harbi tehlike yani. Şu an dört yüz beş yüz metre var görüşüm. Rahat. Hatta daha da fazla. Yani daha güvenli hissediyor insan kendine. Şöyle sağdan soldan çıkabilecek her şeye e, görebiliyorsunuz. Ama gece öyle değil işte.
Evet. Bunlar çıkar böyle. Hiç acımazlar. Motorun hızlanışı falan çok güzel arkadaşlar. Yani çok stabil hızlanıyor. Böyle güç, gücü hissediyorsunuz. Ve hani şöyle de bir güzelliği var. Bunu yaparken böyle yakıt da sizi çok üzmüyor. Hani maksimum yedi litre falan yak-, yakıyor hani. Sakin giderseniz gerçekten dört litreleri görmek mümkün. Yani dört buçuk civarı. Beşler rahat rahat gör-, görüyorsun. Hani yüz yirmi yüz otuz gidersen. Hani yüz yüz on gidersen dört litreler rahat rahat oluyor yani. O yönden güzel. Memnuniyetsiz kaldığım açıkçası öyle çok önemli bir mevzu yok. Servis ve parçaları dışında. Yani Allah'a şükür daha bir parçalık bir mevzu yaşamadım ama yani arkadaşlar bunların WhatsApp grubu var. M V Agusta kullanıcılarının. Sadece M V Agusta'sı olanları alıyorlar o gruba. Yani orada dönen muhabbetleri biraz okuyorum. Yani genel olarak herkes motorundan memnun, seviyor. Ama parça konusunda gerçekten bir mağduriyetlik yaşanıyor arkadaşlar. Yani ona da artık gülü seven dikenine katlanır diyeceğiz. Ya şöyle şimdi bakım malzemeleri vesaire bunlarda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Hani hava filtresi var abi. Anladın mı? Ne bileyim işte sıvılarıydı, ıvırıydı, zıvırı onlar var. On, hava filtresi var, yağ filtresi var. Bunlarda sıkıntı yok. Ama işte göster-, göstergeniz bozuldu. Misal hiç olmamış da. Hani örnek veriyorum. Göstergeniz bozuldu arkadaşlar. Ee, uğraşırsınız yani. Öyle söyleyeyim.
Ha bozulur mu hemen? <laughs> Yok, bozulmaz yani. Niye bozulsun ki? Kaza yaparsın, bir şey olur, kırılır, ona bir şey diyemem ama hani böyle durumları var motorun yani. Onları bile, bilerek alacaksın. Bunları bilerek alırsan harbiden mutlu ediyor seni. Ha ben çok da düşünmüyorum. İkide bir kafamda şu sorular yok. Ulan parçasını nereden bulacağız? Abi şu an parça ihtiyacım yok. O yüzden bunu da düşünmeye gerek yok. Parça ihtiyacım olursa düşünürüz yani. E, en fazla ne olur? Bir iki ay motor yatar yani. Daha da bir şey olmaz hani. Dünyanın sonu değil. Zaten kış. Evet dostlar. Hafıza kartımız doldu. İşte ee, nedir onun adı? Osmo Action beşin güzelliklerinden birini şu an yaşıyoruz. Ne abi o güzellik? Kendi dahili hafızası var. kırk yedi kırk sekiz gigabayt bir hafızası var. İşte böyle acil durumlarda harbiden can suyu oluyor yani. Neyse dostlar, ee, Osmo Action beş <laughs> olmasaydı kapanışı yapamayacaktık size. En azından şimdi kapanışımızı yapacağız. Şöyle Erzincan'a da size girişi bura. Ee, girişteki Vakıfbank vesaire. Ya ben de çok böyle konum olarak bilmiyorum fazla da. İki aydır daha burada yaşıyorum ben de. Şöyle bir akşam vakti de Erzincan'ı görün. Güzel, düzenli bir şehir. Ben memnunum. Çok kalabalık, büyük şehirleri sevmiyorum açıkçası. Yaşanılabilir bulmuyorum. <laughs> Ya tabii her şehrin güzelliği var da. İşte herkesin beklentisi farklı arkadaşlar. Erzincan böyle. Burası dört yol. En işlek caddesi diyebiliriz. Zaten bir de Ordu Caddesi var hani. Başka da bir şey yok yani. Keşke yaya yol verseydik ama hızlıydım ya. Yağmur da hafiften çiseliyor.
Evet. Erzincan'ın klasik sorunlarından biri trafik gerçekten. Yani bu kadar küçük bir şehirde şu sorunun yaşanması değişik yani. Evet. Biraz trafiği problem arkadaşlar. Maalesef. Neyse. Dostlar, Erzincan'ı da şöyle ufaktan size göstermiş olduk. Bugünlük de videomuzun böyle sonuna gelelim. Sizleri seviyorum. Kanala destek olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni mutlu edersiniz. Evet. Mesela şu hatayı veriyor arada. Anlamadım. <laughs> Kontağı açıp kapatınca düzelecek bu arada. Artık huyunu suyunu da öğrendim yani. Evet dostlar. <coughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum. Görüşürüz dostlar.